Fatih Sultan Mehmet doksan günde bu hisarı yaptırdı. Ben içine bile giremedim. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi öncesinde Boğaz'ın en dar yerine bu muazzam hisarı sadece doksan günde yaptırmış. Rumeli Hisarı şu an tadilatta olduğu için surlara çıkmak mümkün değil ama bahçesi açık ve gerçekten çok güzel. Boğaz manzarası, yemyeşil doğası ve tarihi dokusuyla büyüleyici bir atmosferi var. Üstelik müze kartla ücretsiz gezebilirsiniz. İstanbul'da tarihle iç içe bir mola vermek istersen Rumeli Hisarı seni bekliyor.